Kalkıp okula giden çocuklarımız okullarını maalesef uykularını alamadılar. O bakımdan biraz daha bu 15 günde daha geç yatıp daha geç kalkmaya müsaade etmeliyiz. Yine kahvaltılarımızda özellikle öğün atlanmamasını öneriyoruz. Büyüklerimiz için de özellikle. Ve kahvaltılarını yapamayan çocuklarımız okula o şekilde gitmişlerse anneleri de o açığı kapatmak için fazla beslenme yoluna giderek çocuğa yarar yerine zarar vermesin lütfen. Keza sabah kahvaltılarında protein değeri yüksek ve bağışıklık sistemini kuvvetlendiren yumurta olmazsa olmazımız olmalı. Bir yumurta kahvaltıda mutlaka verilmeli. Yine beyazlatmak için kullanılan madde içeren beyaz ekmekler yerine lifli, daha kepekli tam buğday gibi ekmekler tercih edilmeli. Zaten büyüklerimiz bilir, biz çocukluğumuzda doğuda ve o bölgelerde, hatta burada bile ekmeklerimizi tam buğday unundan fırınlarda yapar yerdik. Şimdi zaten hazır ekmek makineleri var. Pişirme makinelerinde de bu yapılabilir. Onun yanı başında çay yerine mutlaka portakal ya da mandalina, ama portakal suyu olabilir. Çocuk eğer veya bizler yapabiliyorsak, çeviriyorsak kemik suyundan yapılmış çorbalar hem kalsiyum bakımından değerli hem de fiyat olarak da uygun. Onları mercimek öğle yemeklerinde, akşam yemeklerinde mercimek çorbası veya mercimek yemeği ya da mercimek köfteleri protein bakımından da çok hem ekonomik hem de faydalı olabilecek bir beslenme şekli. Peynire gelince, peynirin biliyorsunuz pazara giden büyüklerimiz bilir. Lor peyniri vardır. Lor peynirinin pahalı olanı da vardır ama normal lor peyniri uygun fiyatlar. Eğer ki içerisinde yağları falan alındığı için kalsiyumu yükseliyor. Onların kalsiyum değerleri çocuklar için çok faydalı olabilecek bir peynir çeşidi olarak görüyorum ben. Ve üzerlerine biraz zeytinyağı, hatta varsa nane, yok dereotu ya da maydanoz çok lezzetli bir kahvaltı olabilir bu şekilde. Öğle yemeklerinde mutlaka Bir protein olarak işte dediğimiz gibi eğer uygunsa fasulye, beyaz fasulye özellikle, yani kuru fasulye, mercimek, bunları sırayla yapmak mümkün olabilir. Kemik suyundan çorbalar ve kesinlikle ekmek. Yani şimdi 5 liralık.